Merhaba arkadaşlar, Sıfırdan Hesap Kasma serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet, dün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha doğrusu dün ben birazcık hesabı kastım. Şimdi bugün yeniden giriyorum. İlk kez sizle giriyorum gördüğünüz gibi. Günlük ödülümü alıyorum. Yeni oyuncu ödüllerinden. Evet, bir günlük tecrübe hediyemi aldım. Şimdi biraz paketler gelecek, teklifler. Hemen onları kapatıyoruz. Evet arkadaşlar. Ben dün ne yaptım arkadaşlar? Birkaç tane görevimiz vardı hatırlarsanız. Onları yaptım. Şimdi bir şampiyonu 40 seviyeye yükselt görevi vardı. En son onu yaptım. Onu da şöyle yaptım. Kael'imi geliştirirken hatırlıyorsunuz dün taş açmıştık. En sonki videomda taş açmıştık. O taşlardan şu şampiyonlar gelmişti. 4 tane taş açmıştık. Ve bu şampiyonları kasmaya karar verdim. Kael'e yem etmeye karar verdim. O yüzden de bunları 30 level yaptım. 30 seviye yaptım. Şimdi birer tane daha şampiyonları 3 seviyeye getirip bunları 4 yıldız yapacağım ve Kael'e yem edeceğim. Vazifelerde hemen vazifemi tamamlayayım. Şimdi 2 kalıntıyı daha 12. seviyeye yükselt geldi. Şimdi 2 kalıntıyı daha 12. seviyeye yükseltmek için gidiyorum. Hemen hangi kalıntılarımı yükselteceğime bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi 12. seviye 2 tane biliyorsunuz kalıntı yükseltecektik. Oyunun başında hediye ettikleri yüzüğü 12 yapmaya karar verdim ben. Çünkü zaten Kael'imde kullanıyorum. 8 yaptığımda maalesef kötü alt istatistikler geldi. Atağa geldi 2 kere. Hani bu yüzdeli istatistiklere gelmesi çok daha önemli benim için. Yüzdeli istatistiklere gelmesi niye önemli dersiniz arkadaşlar. Hemen size örnek olarak da gösterebilirim. Şu an mesela 2 kez gelmesine rağmen %26 olmuş. Örneğin bu işte HP'ye yani cana 2 kez gelseydi bu yaklaşık olarak %8 olacaktı ya da %7 olacaktı. Önemli değil. %7'den de baz alabiliriz. Hani bunun atak olduğunu varsayarak, atak yüzdeli olduğunu varsayarak hemen küçük bir hesaplama yapalım. Şu yüzük yükseltildikten sonra. Tamam. Şimdi arkadaşlar hatta 3 geldi. Bakın 33 oldu. Yani 3 buna gelse bu yaklaşık olarak %10 olacaktı. 33'e %10. Hesaplaması da kolay olacak. Size göstereyim neden yüzdeli istatistikli eşyalar, kalıntılar daha önemli. Şimdi arkadaşlar atağımıza bakıyoruz. 577. Değil mi? Şu an 577. 33 bu yüzükten şu an yenilemedi şey yapınca. 33 bu yüzükten gelse ne olacaktı? Bu 610 olacaktı. Peki onun yerine %10 olsaydı 57 bize fazladan verecekti. Yani yüzdeli stat 33 yerine 57 vermiş olacaktı. Neredeyse aralarındaki fark %60, %70 daha fazla istatistik vermiş olacak karakterimize. O yüzden olabildiğince yüzdeli istatistikleri kullanmaya çalışıyoruz. Bakın oyunun zaten bize başta verdiği işte mesela göğüs zırhı da yine yüzdeli. İşte hız zaten yüzde yok, hız da düz oluyor. Kritik oran yüzdeli. Üstteki bütün eşyalar arkadaşlar sabit, düz istatistik olarak geliyor. Yani atak hep böyle geliyor. Hep atak olarak geliyor. Yani silahların hepsinin istatistiği ataktır ve başka hiçbir şekilde değişmez. Sadece yıldızına göre artısı eksisi olur. Ama 5 yıldızlı silahların 12. seviyede hepsinin atağı 143 olur.
HP de böyle, Miğfer'de de aynısı. Kalkanda da defans verir. Hep sabit düz verir. Ya bizim için şu önemli olan şu üçlü arkadaşlar. Orta üçlü bizim için en önemli. Geliştirirken de zaten şimdi gümüş sıkıntımız da olacak. Yani şu an oyun başlarında daha çok yaşıyorsunuzdur hatta. Gümüş sıkıntımız oluyor. Bir eşyayı geliştirirken bizim önceliğimiz şu ortadaki üçlüyü, yani aslında şu alt diye sayarsak bu mücevherleri, üstü de buraya sayarsak ortadaki, yani bu sıradakileri geliştirmek önemli. Örneğin hepsi 0 seviye olsun bunların. Biz ilk başta botumuzu yükseltmeliyiz, sonra eldivenimizi, sonra göğüs zırhımızı. Çünkü bot hız veriyor. Hız botu kullanmaya önem gösterelim. Oyun başında hız, yani oyunun sonlarına kadar hep hız. Yani çok ileriki aşamalarda hız alt statı olan işte defans yüzdeli, atak yüzdeli ya da HP yüzdeli botlar kullanılabiliyor ama çok çok nadir olarak. Yani bu oyunda belki %1'lik arkadaşlara hitap ediyor. Kalan bütün arkadaşlar, ben de dahil, hız kullanmalıyız. Çünkü oyunda hızımız ne kadar çok olursa o kadar fazla tur alırız, o kadar fazla hasar veririz ya da işte skill'lerimiz o kadar hızlı geri döner, işte bekleme sürelerini hızlı döndürmüş oluruz. O yüzden arkadaşlar hız bizim için en önemli. Sonra da istatistikle göğüslük ve zırh eldiveni arkadaşlar. Bunlarda da genelde hani oyun bize bunu verdiği için bunu taktık. Şu an daha iyisi yok ama ileride daha güzeli geldiği zaman ben mesela HP olan zırhı takmayı, işte defans olan eldiveni takmayı. Tabii ki karaktere göre değişiyor. Bu ilerledikçe ben size anlatacağım. Şu an işte farm yapan şampiyonda belki atak önemli ama işte örneğin Clan Boss'ta defans yüzdeli eşyalar takmak daha önemli. Ne kadar uzun süre hayatta kalabilirsek o kadar uzun süre hasar vereceğiz. Clan Boss'ta hasar vermek daha çok zehirle veya işte can yakmayla, HP burn'le oluyor. O kısımlara geldiğimizde anlatacağım. Zaten eğer zaman bulabilirsem yani bu 2-3 gün içinde Clan Boss'la ilgili çok detaylı bir video çekmeyi düşünüyorum. Yani oyunun başından sonuna kadar herkese hitap edebilecek bir video, genel bilgiler, nelere dikkat etmeliyiz diye. Kalıntılarla ilgili de aynı şekilde bu size şu an kısaca bahsettiğim bilgilerin daha detaylısı. İşte hangi kalıntıları tutmalıyız, hangi kalıntıları satmalıyız gibi birkaç video çekmeyi düşünüyorum. İşte bu aralar biraz yoğundum ama önümüzdeki hafta çok daha müsait olacağım. O yüzden bu videoları da kaçırmayın derim. Oyundaki herkesin işine yarayacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi görevimizi yaptık. Dediğim gibi yapmadık. Bir tane daha geliştirmemiz lazım. Şu an yani Kael'imizi geliştireceğimiz bir eşya kalmadı. O yüzden rastgele bir eşya geliştireceğim arkadaşlar. Ya hazır 8 olmuşlardan birini geliştireyim. Ya açıkçası çok kullanmayacağım ama hiç yoktan iyidir. En azından defans veren bir kalkanımız var. Yani kalkanı geliştireyim. Buralarda sizi bekletmeyeyim. Ben geliştirdikten sonra hemen videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, geliştirmeyi tamamladık. Kritik oran geldi. Güzel bir alt istatistik geldi. Görevimizi de tamamlayalım. Bu görevleri de tamamlayacağız ama ondan önce şu an şampiyonlarda geliştirebileceğimiz şampiyonumuz var. Biliyorsunuz Kael'i geliştirebiliyoruz. Buraya da hemen başka bir şampiyon koyalım. Boş durmasın. Hiç yoktan bir tane şampiyonu yavaş yavaş geliştirsin. Hanımıza giriyoruz arkadaşlar. Şimdi rütbe yükseltten. Dediğim gibi bu 3 seviyeye getirdiğim şampiyonları rütbelerini yükselteceğim. Ben bu arada bunları hep kastım. 2 yıldızlı bunları 20 seviye yaptım. Bunları 3 yaptım. Yani video arasında sizleri sıkmamak için, çok da uzatmamak için videoları. Bunları hızlı hızlı geliştirdim. Şimdi hemen bu şampiyonlarımı 3. seviyeye, 4. seviyeye aktarayım.
Birinciyi yaptık. Hemen ikinciyi de yapıyorum. Normalde arkadaşlar nadir şampiyonları feda etmek çok hani önerilen bir şey değil ama ben bu şampiyonları bildiğim için ve oyunda hani bir tık daha tecrübeli olduğum için görece olarak hani sizler daha yeni başlayan arkadaşlar için konuşuyorum tabii ki, benden tecrübeli arkadaşlar da vardır. Çok işime yaramayacağını, ileride kullanmayacağımı biliyorum. Tabii ki füzyon etkinliğinde gelebilir ama oyun başında şu an Kael'imi 5 yıldız yapmak benim için daha önemli. Ama eğer arkadaşlar hani size farklı nadir şampiyonlar geldiğinde mutlaka sorun. Hani bu şampiyon iyi midir, kötü müdür diye yorumlarda sorun. Hani eğer klanda arkadaşlarınız varsa onlara sorun. Klanınız yoksa gelin bizim Ghost Legion klanlarına, orada sorun, mutlaka yardım edenler olur. Yani önemli olan, çünkü örneğin eczacı, oyun başında eczacınız var ve yem ettiniz. Yani çok pişman olabilirsiniz ileride çünkü gelmesi zor olabiliyor. Şu an bakıyoruz arkadaşlar, Kael'i geliştiremiyoruz. Bir tane daha 4 yıldız yapmamız lazım. Ben ona çalışacağım. Yani şu 3 yıldızımız var zaten. Ya Savaş Rahibi aslında iyi bir şampiyon ama çok öncelikli değil benim için. O yüzden ben bir iki tane daha ona yem ayarladıktan sonra Kael'imizi 5 yıldıza getireceğim. Öyle rastgele bir klana girmiştim burada da. Bu yeni hesap, güçsüz hesap olduğu için. Ben video arasında şimdi görevlerimi tamamlayacağım. Olabildiğince farmı kasmaya çalışacağım ve Kael'imizi 5 yıldız yapacağımız zaman videoyu tekrardan açacağım. Abi, bir tane dün antik parça almıştım. Onu da açalım. Yine etkinlik varken maksat hani içerik olsun. Siz mutlu olun. Belki güzel bir şampiyon gelir. Gelmedi gibi. Ya fena değil aslında arkadaşlar. Ateş Şövalyesi'nde işimize yarayabiliyor. Çünkü hasar yansıtma veriyor. Ateş Şövalyesi'nde de biliyorsunuz bir kalkanı var. O kalkan düşürdükten sonra hasar verebiliyorsunuz. Siz bütün müttefiklere hasar yansıtma verdiğiniz zaman Ateş Şövalyesi size vurunca otomatik olarak mesela 4 şampiyon var ya da 5 şampiyonunuz var. 5 kez vurmuş gibi oluyorsunuz. Küçük hasarlar da olsa ama kalkanı düşürebiliyorsunuz. O yüzden hani oyun başlarında gerçekten faydalı bir şampiyon açıkçası. O kadar da kötü değil. Bunu kesinlikle yeme etmeyi düşünmüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar ben şimdi görevleri birazcık ilerlettikten sonra videoyu tekrardan açacağım. Bu arada arkadaşlar unutmadan şunu da söyleyeyim. Şu an Kael'le yani 4 yıldız 40 seviye Kael'le hani 10. seviyenin sonuna kadar geldim sayılır. Biraz zorlarsam geçebilirim. Ama şu an ben zaten daha da ileri yani 12. seviye kükürt yoluna gelemeyeceğimi bildiğim için 12. aşamaya. O yüzden şu an 9'da kasıyorum. Niye derseniz arkadaşlar yine buraya da videoyu da eklerim, köşeden tıklayıp ulaşabilirsiniz. Bir oyunda hani ücretsiz başlayan, ücretsiz oyuna para vermeden hani herkesin kurabileceği bir arena takımı ile ilgili bir video çekmiştim. Gerçekten de beğenildi, çok izlenilen bir videom oldu. Orada da aslında arkadaşlar şu iki arkadaşı kullanmıştım. Cinnet Kar'la Savaş Kadını. Burada kasıyorum hani şampiyonlarımı burada kasıyorum. Burada kasarken bir ihtimal en azından o şampiyonlardan birini düşürebilirim diye. Size de tavsiye ederim burada kasmanız. Çünkü hani Cinnetkar hani arena için odaklı ama Savaş Kadını oyunun her yerinde işimize yarayacak bir şampiyon. Çünkü alan olarak defans kırma veriyor ve oyunda hani elde etmesi zor bir özellik bu, dezavantaj bu. Hani alan olarak vermesi zor. Bireysel olarak veren çok ama bütün rakiplere vermesi zor. O yüzden de burada kasmayı tercih ediyorum.
Çünkü bütün oyundaki bütün zindanlarda, işte arenada, her yerde işimize yarayacak bir dezavantaj olacak. Onu da kısaca bildirmek istedim size. Evet arkadaşlar, şimdi ben diğer şampiyonlarımı da kastım. Hemen artık Kael'imizi 5. yıldızı atabileceğiz diye düşünüyorum. İkileri böyle 3 yıldız yapıyorum. Biliyorsunuz zaten geçen videoda da bahsetmiştim ama bilmeyen arkadaşlar için de yine tekrardan hatırlatma olsun. Şimdi 2 yıldızlarımızı hepsini 3'e attık. Şampiyonumuzu da 4. seviyeye atıyoruz. 4. yıldızı atıyoruz. Yani Savaş Rahibi çoğu arkadaş için gerçekten çok iyi bir şampiyon arkadaşlar. Dediğim gibi kullanılabilecek bir şampiyon. Ben sadece kullanmayı düşünmediğim için feda ediyorum. Hani siz benim yerime işte kullanmayacağınız farklı bir şampiyonu 4 yıldız yapıp atabilirsiniz. Ben kullanmayacağım için şey yapıyorum. Hatta bakın kilidini de açıyorum. Ve feda ediyorum. Ve Kael'imiz hayırlısıyla 5 yıldız oldu. Evet, aylık görevimizi de tamamladık arkadaşlar. Şimdi 5 yıldız oldu. Bu 5 yıldızı yani 50. seviyelere getirdiğimiz zaman, şu an bir seviyeye düştü biliyorsunuz. 50'ye getirdiğimiz zaman muhtemelen seferde artık zor seviyeye kadar tamamlarız diye düşünüyorum. Zorun sonuna kadar. Ben size ara ara yine bilgilendiririm arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için videoyu beğenirseniz, abone olabilirseniz çok mutlu olurum. Sorularınız varsa da yorumlarda mutlaka belirtin. Elimden geldiğince bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.